Türkiye'nin en kaliteli supplement markası HiQ Nutrition 8 Gen'i sunar.
Az önce bir tarihe tanıklık ettik. Terence Crawford 10 kilogram yukarı çıkarak Canelo Alvarez'i domine etti. Bakın 1-2 kilonun gramların dahi çok önemli olduğu boksta Canelo gibi bir ismi yenerek tartışmasız süper orta siklet şampiyonu oldu. Artık Canelo'nun kemerleri yok ama insanların kendisine soracağı çok soru var dostlarım. Mayweather, Bivol, Crawford, bir de buna Gennady Golovkin'i eklersek Canelo her girdiği önemli sınavdan kaldı. Mesela David Benavidez'le de karşılaşmadı. Saul Canelo Alvarez'e sorulacak çok soru var ama biz 3 farklı siklette tartışmasız şampiyon olmuş Terence Crawford'ın nasıl kazandığını konuşalım. Ondan önce hala kanalıma abone değilseniz %69'luk kısımdaysanız abone olursanız sevinirim. Bilmeyenleriniz için tartışmasız şampiyonluğun ne olduğunu kısaca anlatayım, ardından karşılaşmaya geçelim. Bir siklette bulunan büyük organizasyonların kemerlerini tek başına toplayan dövüşçü o sikletin tartışmasız şampiyonu olur. Tektir ve o sikletin en iyisidir, kralıdır. Süper orta sikletin de en iyisi bugüne kadar Canelo Alvarez'di ki bu karşılaşmanın önemi Terence Crawford'un 10 kilogram alarak Canelo'ya meydan okumasıdır. Bu adam altlardan geldi dostlarım ve rakibini domine etti. Tarihte bunun eşi benzeri yoktur. Crawford Canelo'yu nasıl yendi bir bakalım. Bu maçtan önce herkesin ortak paydada buluştuğu şey Terence Crawford'ın rakiplerini çözene kadar beklemesi, dolayısıyla karşılaşmaya geç girmesiydi. Ama öyle olmadı. Direkleriyle başladı. Zamansız sürekli direkler çıkardı ki analiz videosunda bundan bahsetmiştik. Bu Canelo'nun ritmini bulamamasını sağlıyor. Canelo'yu dengesiz yakalıyor ki Canelo dengesiz yakalandı, ritmini bulamadı. Rakibini itse de bir türlü ringi kesemedi. Karşılaşmaya vücuda vuruşlarla başladı. Rakibinin hızını kesebilmek için ama her hata çıktığında Terence Crawford kombinasyonlarla rakibini yakaladı. Canelo ilk 4 roundda bir türlü çözüm bulamadı. İlk temiz vuruşu 4. roundda geldi dostlarım. O da sağ direkti. Terence Crawford buna güldü geçti. Çevrenizdeki insanlara Canelo'dan bahsettiğiniz zamanları hatırlayın ya da size anlatılanları. Terence her şeyi yok etti. Mirası söküp aldı. 5. roundda Terence Canelo'yu itti ama Canelo 5. roundu aldı. 6. roundu kaybetti. Üst üste kazandığı round benim puanlamama göre yok. Terence Crawford'ın hızı gücü inanılmazdı. Özellikle 9. roundda Canelo vitesi arttırdı ama arttırdığına bin pişman oldu. Rakibini yakalayamadı, sürekli kontroller yedi. Geri adımladığı anlar oldu, yüzü kıpkırmızıydı. 11. roundda Terence Crawford'dan önce vücuda sol, ardından sol kroşe inanılmaz kombinasyonlarla geldi o rounda ve 12 roundun sonunda hakemlerin kararıyla kazandı. Terence Crawford daha yaşlı olmasına rağmen inanılmaz gözüktü. Çok daha hızlıydı. İki hakem 115-113, bir hakem 116-112 puanladı. Küçük adam büyük adamı yendi dostlarım ve tarihte görülmemiş bir şeyi bu sabah az önce izledik. Terence'ın karnesi 42'ye 0 oldu. Rövanş gerçekleşir mi? Gerçekleşebilir çünkü Türk Alalshikh Dana White bu maçı satmak ister. Belki Canelo'ya bir şans daha verirler. Bir şey değişir mi derseniz bence değişmez. Terence Crawford süper orta sikletin yeni kralıdır. Gelin UFC Noche'ye geçelim.
Jean Silva'nın yenilmesine gerçekten üzüldüm. Ben en başından beri Diego Lopes'i ısınamıyorum dostlarım. Birazdan geleceğim ama maç sonrasında rakibinin köşesine konuşması, gidip el hareketi yapması falan bence saçmalık. Açık konuşayım, yenilmesini istiyordum. Silva tarafındaydım ve Jean Silva'nın UFC için daha değerli olabileceğine inanıyordum. Silva kazandığı an hayat hikayesi sizlerle olacaktı ama o video biraz uzayacak. İkinci roundda hiç beklemediğimiz bir anda knockout oldu. Gelin bir karşılaşmayı önce analiz edelim, yavaş yavaş ilerleyelim. 8gene önce Jean Silva yürüdü. Notlarımda bakışlarına değinmişim. Gerçekten bir anda ruh hali değişebilen, duygularıyla hareket eden bir dövüşçü. Rahat bakıyorken bir anda kızabiliyor, gülebiliyor, ağlıyor. Rahattı ama Diego Lopes'ten daha rahat gözüküyordu bence. Hakemin uyarılarından sonra el sıkışmak istedi, saygısını açıkça gösterdi. Diego Lopes çok hızlı başladı, direkt yere gitti, gardı geçti ve rakibinin kafasına dirsekler attı. Silva'nın kafası orada açıldı. Kötü bir pozisyondu bu arada. İlk roundun getirdiği patlayıcılık olmasaydı kolay kolay oradan çıkamazdı. Yediği darbelerin ardından kalktı. Ön tekmeleri etkiliydi. Özellikle ilk roundda çıkardığı bir tekme Lopes'in çenesine geldi. İlk 5 dakikanın ardından round bitti. Diego Lopes roundun galibiydi. Köşesine giden Jean Silva'nın koçu Sicupira çok net konuştu. En zoru atlattık dedi. Haklıydı. Birazdan Sicupira'ya da değineceğim. İkinci roundda Jean Silva yaratıcılığını, sanatını bizlere izletti. Dirsekler inanılmazdı. Çok net çeneyi yakaladığı anlar vardı. Ama burada da Diego Lopes'i tebrik etmek lazım. UFC'nin şu anda net bir şekilde en sağlam ilk 3 çenesinden bir tanesi. Kolay bir takedown aldı ikinci roundda. Yerde vurdu ama Silva oradan yine patlayıcılığıyla çıktı. Ayağa kalktıktan sonra Silva net bir vuruş buldu. Rakibini sarstığını, canını acıttığını hissetti ve Lord baskıyı arttırdı. Beklemediği anda, rakibine baskı kurduğu anda döner dirsek yedi ve yerde kaldı. Diego Lopes de üzerine çıkarak knockout etti. Ben karşılaşmayı canlı izlerken erken olduğunu düşündüm. Çünkü hakem Mike Beltran Silva'nın yüzünü görmüyordu. Ama sonrasında farklı kamera açılarıyla izlediğimde yere düştüğünde, ilk darbeyi aldığında cevap vermiyor. Elleri tellerde, ellerini çekemiyor. O anda kendisinde değil. Yani erken bitirme yok dostlarım. Çok kan kaybetti. Gerçek anlamda üzüldüm. Carlos Prates, Lerone Murphy'den sonra Diego Lopes de harika bir şekilde döner dirsekle rakibini bitirdi. Artık kemer yoluna tekrardan girmiş olabilir ama önünde Lerone Murphy ve Movsar Evloev var. Burada Fighting Nerds'e de değinmek istiyorum. Son 2 haftada yaşayabilecekleri en kötü senaryoyu yaşadılar. Ama Habib'in de dediği gibi bu oyunda seviyeler var. Hepsini çok severim. İnanılmaz nakavtlara imza attılar. Yaratıcılar, harika strikerlar ama bir o kadar da yer oyunları kötü. Sicupira'nın harika bir koç olduğunu düşünüyorum. Carlos Prates, Ian Garry maçına kadar bu adamlar yenilgisizdi. Fakat dövüşçülerinin tarzı güreşini ortaya koyan herhangi bir dövüşçü de bozuluyor. Caio Borralho ayakta yenildi İmamov'a. Ona bir sözüm yok ama Mauricio Ruffy çok kötü gözüktü ki Ruffy'yi çok abarttık dostlarım. Her mesafe kontrolünü iyi yapan, bacakları açık dövüşen dövüşçüye Conor McGregor diyoruz. Bence bu zarar veriyor dövüşçülere. Mesela Mauricio Ruffy nasıl Makhachev'i yenecekti? Yani biri açıklasın dostlarım. Çıktı, açıklamalar yaptı. Conor'ın intikamını alacağım dedi ama ilk yere giden rakibini de pes etti. Hala severim, hala keyifli bir şekilde izlerim ama dediğim gibi bu oyunda seviyeler var. Ayrıca Caio Borralho Hamzat'ın olduğu siklette nasıl şampiyon olacak. O siklette şu an Hamzat'ı yenebilecek kimse yok. Orası ayrı ama demek istediğim Fighting Nerds takımı şovdan ibaret olabilir. Günümüz MMA'inde her yerde iyi olmak gerekiyor. Ayakta inanılmaz işler yapabilirsin ama önüne Kafkasya'dan birisi çıkar ve seni yere alır, bir anda pes ettirilir, yoluna devam edersin. Gelelim gecenin diğer karşılaşmalarına. Gecenin yan ana maçı Rob Font David Martinez arasındaydı. Martinez'i çok beğendim ben. Geriye adımlayarak dövüşmek zordur ama çok rahat gözüktü. Dönerek tekmeleri, ikinci rounddaki solu, üçüncü roundda Rob Font'a karşı net vuruşlar bulması ki bir noktada bacakları dolandı Font'un, hatırlayın. Knockdown etti. Son 10 saniye kala kafesin ortasına da davet etti. Seyircilerin sesinden hakem karşılaşmayı bitiremedi dostlarım. Martinez knockout ettiğini sandı ama hakemlerin kararıyla karşılaşmayı kazandı. Rafa Garcia, Jared Gordon karşılaşması. Gece karşılaşmayı izlerken Garcia'nın bitirişini kişisel hesabımda paylaştım. İzlerken çok keyif aldım. Yücel abiyi de buradan tebrik ederim. İnanılmaz anlattı. İkinci roundda iki adam da kafesin ortasında durdu ve birbirlerine yumruk attılar. İkisi de geri adım atmadı. Bir noktada Garcia sallandı, geri adımladı ve bir anda durdu, tekrardan kırıştı. Üçüncü roundda yaşından dolayı da daha yorgun olan Gordon doğal olarak darbe almaya başladı. Garcia'nın çok net vuruşları vardı. UFC 5 oynayanlarınız bilir, dirsek atmak çok keyiflidir oyunda. Oyunda kan akar, açılmalar olur. Aynısı bu maçta da vardı. Dirsekler inanılmazdı. Sağ ile yakaladı Gordon'u Garcia. Knockdown etti, boğmaya çalıştı. Pozisyondan dolayı boğamayınca üzerine çıkıp üst üste dirsekler attı ve rakibini bitirdi. Kelvin Gastelum, Dustin Stoltzfus karşılaşması. Gastelum bu karşılaşma öncesinde kiloyu yapamadı. Gelirinin bir kısmını rakibine vermek zorunda kaldı. Benim sevdiğim dövüşçülerdendir. Kiloyu verememesini dövüşü erken kabul etmesine bağladı. İyi bir striker'dır. Şu anda 33 yaşında. Orta siklete göre iyi bir yaş fakat kendisine baktığınızda 40'larındaymış gibi gözükür. Bu da çok normal aslında. 18 yaşından beri profesyonel bir şekilde dövüşüyor. Artık bir hedefi de yok. Para kazanmak için kafese çıkıyor ve kendine de çok baktığını düşünmüyorum ben. Ama net bir galibiyet aldı. Yere kolay kolay alınmadı. Kazanamasaydı eğer gönderilebilirdi. Alexander Hernandez ikinci roundda Diego Ferreira'yı knockout etti. Gecenin ilk maçında 21 yaşındaki Santiago Luna Quang Lee'yi knockout etti. Bu Luna'nın ilk maçıydı ve yediği ilk solda knockdown oldu. 21 yaşında 6-0'lık karnesi var. 6 maçında da rakiplerini bitirmiş. Özgüvenli bir dövüşçü. Rakibiyle kırıştı, yakaladı, harika bir şekilde geri döndü. Knockdown ettiği rakibine yumruk attı ve knockout ederek UFC'deki ilk karşılaşmasını kazandı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Unutmuş olduğum şeyler olabilir, bahsetmediğim şeyler olabilir ama bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istememden dolayı hemen metni yazdım, sesi kaydettim ve sizlerle paylaştım. Bir canlı yayında, bir gündem videosunda bahsetmediğimiz şeylerden bahsederiz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.